30 Mart akşamı, 30 Mart çarşamba akşamı Beşiktaş'taki Four Seasons Otel'deyiz.
Evet.
Aydo ile birlikte arkadaşlar. Niçin buradayız? Arkamızda arada sırada yanıp sönüyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Xiaomi'nin Redmi Note 11 serisinin lansmanı için buradaydık.
Şöyle bir göstereyim.
Dışarıda parti devam ediyor. Bangır bangır bir ses var. Umuyorum ki bizim sesimiz dışarıdaki sesi biraz olsun bastıracak.
Aynen.
Aydo, nasıl bir lansmandı? Tek kelimeyle bana onu söyle. Ne hissettin lansman boyunca?
Ya çok karışıktı.
Çok karışıktı.
Yani lansmanın kısmı çok karışıktı.
Okey. Şimdi arkadaşlar fiyatı bekliyorlar değil mi?
Evet.
Daha sonra fiyatı yorumlamamızı bekliyorlar. Fiyata geliriz. Karışıklıktan ne kastettiğini bilmiyorum ama benim bazı itirazlarım var.
Heh.
Ben bu itirazlarımı dile getireyim video şey başlarken.
Buyur abi.
Şimdi benim hayatım boyunca katıldığım en kötü ürün lansmanıydı bu lansman. Eğer bu bir ürün lansmanı değilse bir lansman olarak da hayatım boyunca bulunduğum en kötülerden bir tanesiydi. Niye biliyor musun bu itirazım? Lansman dediğimiz şeyde insanların sırtları sahneye dönük olmaz. Yani burada yuvarlak masalar yapmışlar. Bir de lansman yemekli olmaz aynı zamanda.
Aynen.
Yani bugüne kadar binlerce lansmana davet edildik, bulunduk. Yüzlerce lansmanın canlı yayınlarla izledik filan filan. Böyle lansman olmaz.
Hep düz sıra oturuyorduk.
Aynen öyle. Bu biraz böyle her telden her dilden şey olmuş. Yani benim gördüğüm kadarıyla distribütörler burada, satıcılar burada, teknik servis çalışanları belki burada, influencerlar burada, gazeteciler burada. Xiaomi'nin herhalde 7 devletten 15 milletten çalışanı <laughs> burada. Bilmiyorum kimin burada. Çok kalabalık her şeyden önce. Ve çok uzun. Bu kadar uzun da lansman olmaz.
Evet.
Şey anlıyorum. Sahneye benim saydığım kadarıyla 6 kişi çıktı.
Evet, 6 7 idi galiba toplamda.
6 kişi. Bir iki kişi bir iki kere çıktığını, bir iki kişinin bir iki kere çıktığını varsayarsak olmaz.
Sunucuyla beraber 7.
Yani bu bizim Emmoğlu da çıksın, o da ünlü olsun bilmem. Şimdi lansmanın kaydı bizim kanalda var arkadaşlar, izlerler zaten ne söylemek istedim.
Aynen.
Şimdi bu birinci itirazım. İkinci itirazım şu. Abi salon güzel, mekan güzel filan da şimdi Xiaomi yapan adamlar Mi Fan'ler. Ön sıra var da.
Mi Fan'de varmış bu arada.
Şimdi ön sırayı sen kodomanlara ayırıyorsun. Kimdir o kodomanlar? Bakacak olursak aslında kapitalizmin şövalyeleridir o kodomanlar bir şekilde. Yani bu Mi Fan'ler dişlerinden tırnaklarından para ayırıp cep telefonu alırlar. Cep telefonları ile ilgili bir sorun yaşarlar ve o ön sıralarda oturanlar tüketici hakem heyetinin verdiği karara uymazlar, geriye almazlar mesela. Kullanıcı hatası derler. Garanti kapsam dışı derler filan. Xiaomi yapan ön sıralarda oturan kodamanlar değildir. Arka sıralara layık görülen Mi Fan'lerdir. Bir avuç Mi Fan getirilmiş buraya. Şimdi ben dünyanın bir iki tane ülkesinde Xiaomi lansmanına katıldım.
Evet, çok az.
Çin'i saymıyorum. Başka ülkelerdeki Xiaomi lansmanlarına katıldım. Çin'den getirdikleri Mi Fan'ler hep en öne konumlandırılır. Çünkü Xiaomi asla Mi Fan'leri unutacak kadar şuursuz davranmaz dünyanın hiçbir yerinde.
Hatta doğru mu hatırlıyorum abi? MWC'deki en son katılımı yarıya bölmüşlerdi.
İki, aynen öyle. Çok, çok haklı atıyorsun.
Yarısı Mi Fen'di, yarısı bizdik.
En son MWC'de yaptıkları büyük lansmanda sanırım Mi 9 lansmanıydı.
Evet, benim de aklımda Mi 9.
Salonun yarısını tamamen Mi Fan'lere ayırmışlar ve Mi Fan'ler en önde oturuyorlardı.
Evet.
Onların hepsi bir takım turuncu giymişlerdi.
Aynen.
Ve dünyanın inan bana her yerinde, Fransa'da da İtalya'da da yaptıkları lansmanlar böyle olur. Çünkü Xiaomi kendi gücünü Mi Fan'lerden aldığını asla unutmaz. Kodamanlardan almaz Xiaomi gücünü. Şöyle, bizim Beşiktaş muhabbeti gibidir. Ya Beşiktaş'ta olmak gibidir biraz Xiaomi Mi Fan olmak.
Anladım demek istedim.
Şimdi gördüğüm kadarıyla Türkiye'deki yöneticiler ya da bu saçma sapan organizasyonu kim yaptıysa bu organizasyonu onu unutmuş. Biz demiş öne kodamanları oturtalım. Niye? Shake your money maker. Sana para veren eli öp muhabbeti. Ama hayır, orada arka sırada oturan bir avuç Mi Fan'dir aslında. İkinci ve en büyük itirazım da bu lansmandan nefret etmemin ikinci ve en büyük itirazı da o Mi Fan'lerin en ön masaya oturtulmayıp arkada bir masaya konuşlandırılması. O arkadaşların hepsinden tek tek Xiaomi Türkiye'nin özür dilemesi lazım Mi Fan'lerden. Şimdi bu benim bu lansmanı beğenmeme nedenim. Senin karışık dediğin olguyu da sen anlat arkadaşlarımıza, ne olduğunu senin ağzından duysunlar.
Ya benim açımdan şöyleydi. Şimdi zaten daha dün global lansmanı yapıldı.
Hı hı.
Canlı izlemedim. Tekrarını tabii ki izledim. Neler tanıtıldı?
Ama biz Çin lansmanını canlı izledik ve yayınladık zaten.
Ha tabii ki. Aynen.
Yani
Teknik olarak senin dediğin gibi 3. lansmandı zaten bu.
biz üçüncü kez aynı lansmanı izliyoruz.
Şimdi burada baktığımda evet isimler değişmiş. Yani bildiğimiz isimler sahnede değildi en azından şimdiye kadar çıkan. Ama bir hazırlıksızlık da vardı. Belki hani dün lansman olduğu için bazı bilgiler Türkiye ile mi paylaşılmadı bilmiyorum o kısmını ama anlatımda işte model adının da yanlış söylemeler oldu, farklı durumlarda oldu.
Bilmiyorum.
Tamam dedim, normaldir de hani görevi birazcık böyle olan birinin o durumu daha iyi anlatıyor olması lazım.
Yani senin karışık dediğin sahneye çıkan adamların performansından bahsediyorsun.
Aynen, aynen.
Senin bu söylediğin hikayeyi de şöyle değerlendireceğim.
Performans açısından.
Sonuçta bu adamlar, yani sahneye çıkanlardan bahsediyor. Bunların hepsi bizim arkadaşlarımız. Şey değil, dert değil.
Tabii ki o açıdan ayrı.
Ama bunların işi sahneye çıkıp sunum yapmak değil.
Aynen.
Bunların işi ürün satmak. O yüzden de sahnede teklediler ve haklısın, benim tahmin ettiğimden, beklediğimden daha çok teklediler.
Ha, şey de olabilir, o konuda da lütfen kusura bakmasınlar. Hani ilk defa sahneye çıkışlar olduğu için heyecan olabilir, birçok etmen olabilir ama evet.
Olabilir. İçlerinden ilk defa sahneye çıkmayanlar var. Bizim daha önce Xiaomi lansmanlarında gördüğümüz arkadaşlar var. Şimdi bu şey hikayesini, lansmanla ilgili sorunlar hikayesini kapatalım burada. Çünkü konuşursak ben çok ağır konuşacağım.
Okey, güzel konulara gelelim.
Boşu boşuna kalbini kırmak istemediğim insanların kalbini kıracağım. Niye biliyor musun? Bak şimdi biz bu videoyu çekerken bile arkadaşlarımız kahkaha sesleri duyuyor olmaları lazım.
Hı hı.
Çünkü hemen şurada dibimizde kahkahalar atan bir grup var.
O kahkahaları atan grubun, hani benim kodaman dedim ya, o kahkahalar, paralar geliyor kahkahaları. Oh diyorlar, Note 10'dan 400 bin tane satmışız, süper. Bir 400-500 de Note 11'den gömeriz filan kahkahaları. Bak, bak ne güzel geliyor kahkaha bak.
<laughs>
Bu kahkahalar onların kahkahaları. O yüzden şimdi ben o topa girmeyeyim.
Evet. Evet, evet.
Onu gör çünkü şey olacak, başımıza bela da alacağız boşu boşuna. Şöyle bela alacağız. Papaz olacağız heriflerle, hiç gerek yok papaz olmaya.
Doğru.
Şeye gelelim. Genel anlamda gördüğümüz Redmi Note 11 cihazların fiyatına gelelim.
Güzel tarafına gelelim gerçekten.
Ben kafadan söyleyeyim. Ben bugün minimum 10.000 lira fiyat bekliyordum.
Ben Note 10 Pro'ya şey dedim, 5G'sine 10.000 diyordum.
Aynen öyle.
Baktım 8.000 dolaylarında geldi. Yani şu anda gerçekten hani biraz önce de dediğim gibi iyi tarafına geçme kısmında hani açıklamalarda görürsünüz. Tabii ki çünkü şeye göre değişiyor. 6 GB RAM 128 falan.
Bir de bu sefer dörtlük cihazlar da getirmişler.
Evet.
O da çok güzel. Yani fiyatın düşük kalması açısından.
Yani 5000 civarından başlayıp 10.000'e kadar varıyor ama 10.000'e varan bu arada daha dün tanıtılan Redmi Note 11 Pro Plus.
En güzel.
Yani aynen. En şeyi.
Ve tasarımı süper cihazın. Bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Yani o JBL branding'i markasının cihazın gövdesine yedirilme hali filan güzel şey.
Yani JBL ses sistemi var. Samsung'la güzel şey yapmışlar. Yani Harman Samsung'un diye bu arada.
Samsung iyi para kazanıyor demeye çalışıyorsun.
Evet.
İyi para kazanacak. Bir
Harman Kardon'u kullanıyor, JBL'i kullanıyor.
400 bin de bu satarsa Samsung da iyi para. Bu sadece burada o gülenler gibi değil. Kore'de de ha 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 diye gülenler alacak büyük ihtimalle.
Aynen. Çin Kore kardeşler.
Yaşasın diyecekler. Samsung Note 11 400 bin sattı Türkiye'de. Şu cebe indirdiğimiz paraya bak.
Ha, bu arada şeyi de şaşırdım. Türkiye'nin de dahil olduğu Orta Doğu bölgesinde Xiaomi Apple'ı geçerek ikinci sırada şu anda. %17 payı var, %37'lik bir pazar payı artışı var.
Şimdi ben şeyden çok korkuyordum. Rakamlar 10 binin üzerinde olacak. Çünkü Türkiye'nin ekonomik şartları açıkça söylemek gerekirse bu rakamları zorluyor Türkiye'nin ekonomik şartları.
Evet. Evet.
Yani Xiaomi Türkiye ekibi rakam belirleme anlamında iyi çalışmış.
Çok iyi çalışmışlar.
Bu kesin.
Kesinlikle.
Ben rakamlar çok yukarıda kalacak ve Türk ekonomisinin durumu yüzünden izleyicilerimiz rakamların altında ezilecek diye çok korkuyordum. Bu rakamlar pahalı değil, onu söyleyeyim.
Ben onu bekliyordum. Evet.
Yani
Olması gerekenin bile altında denebilir.
TL bazında tabii ki pahalı, ucuz değiller ama telefonların yurt dışındaki çıkış fiyatlarını TL'ye çevirip üzerine vergileri koyduğumuz zaman bundan daha yüksek rakamlar hak edebiliyor.
Ama sebebi şey zaten abi. Şimdi Poco serisinin bu M4 Pro'su falan geldiğinde ben orada M4 Pro'yu görünce dedim ki tamam Redmi Note 11 geçmiş olsun. M4 Pro'dan ucuz Redmi Note 11.
Şimdi bu cihazların 3 tanesi bizde var şu anda.
Evet.
Xiaomi Türkiye sağ olsun bize daha önceden gönderdi. Biz büyük bir ihtimalle dün akşam lansmandan sonra NDA biter bitmez onların kutu açılış videolarını yayına almış olmalıyız.
Akşam 10'da. Aynen.
O kutu açılış videolarından hemen böyle bir saat, 1,5-2 saat sonra falan da bu lansmanı canlı kaydedip imkanlarımız el verdikçe, organizasyonun yapıldığı mekanın bize sunduğu imkanlar el verdikçe yaptığımız kaydı da yayınlıyoruz.
Sevgili Eren yaptı.
Biz Türkiye'de cep telefonu lansmanlarını yayınlayan tek kanalız bu anlamda.
Aynen. Tek kanal.
Bu videoyu da lansmandan bir gün önce yayınlayacağız. Yani büyük bir ihtimalle bir gün sonra, özür diliyorum, yayınlayacağız ve büyük bir ihtimalle arkadaşlarımız zaten fiyatların tamamını biliyor olacaklar.
Bir gün sonra. Biliyor olacaklar. Aynen.
Nisan'ın ilk haftasından sonra da peyderpey bugün lansmanı yapılan cihazlar satılmaya başlanacak.
Aynen. Mayıs'a kalan cihazlar var vesaire falan filan ama birçok cihaz zaten satışta olacak yani.
O yüzden lütfen fiyat yorumlarınızı yaparken cihazların yurt dışındaki fiyatına bir bakın. Arkadaşlarımıza söyleyelim bunu.
Bu doğru.
Üzerine vergileri koyun. Neyin ne olacağını bir hesaplayın kafadan. Ona göre şey yapın. Şimdi arkadaşlarımızın en çok merak ettiği şey, bizler ne kadar fiyatlar çok pahalı değil desek de düşer mi?
Hı.
Bu ekonomik konjektürde bu fiyatların çok fazla halka aşağıya düşme ihtimali yok.
Çok zor.
Ancak bu fiyatlar bize şunu gösteriyor Aydoğan. Bugünden sonra lansmanı yapılacak olan bu segmentte, orta segmentteki cihazların hiçbirisinin fiyatları artık 4000 lira, 5000 lira, 6000 lira kolay kolay olmayacak. Yani bazı modeller ve düşük modeller olabilir ama üst modeller olmayacak.
Samsung'u sıkıştırmış oldu mesela.
Şimdi mesela şeye bakmak lazım, işte onu soracağım. A73'ün fiyatıyla buradaki en yüksek cihazı Plus galiba.
Pro Plus.
A53'ün fiyatıyla Pro'yu kıyaslamak lazım fiyat anlamında. Ne sunuyor, ne ediyorlar, hızlı şarjlara bilmem nelere falan bakmak lazım. Biz zaman içinde fırsat buldukça bu kıyaslamaları yaparız zaten arkadaşlar için. O videoları da yine olağanca netliğimizle, objektifliğimizle. Çünkü bizim netliğimiz ve objektifliğimiz izleyenden yana, müşteriden yana bir netlik ve objektiflik içindeyiz biz.
Tabii ki. Kesinlikle. Zaten şimdi ürünler bizde, fiyatları da öğrendik. O fiyat bazında mesela söyleyeceğiz.
Biz Xiaomi markasını çok seviyor olsak da Mi Fan'ler arka sıralara itildiği zaman o zaman burada bu işte bir sorun var arkadaşlar diyebilmeliyiz diyoruz da zaten.
Tabii ki.
Bunu niçin yapıyoruz? Yapmamızın tek nedeni bizim objektifliğimiz ve bizim tarafsızlığımız Türk halkının yanında olmaktır her şeyden önce. O yüzden bunu söylüyoruz. O Mi Fan'lerin hepsi Çin'deki Mi Fan'lerin hak ettiği saygıyı hak eden Türk çocukları.
Kesinlikle.
Bunu ben konuşuyorum. Aralarında Sivas'tan kalkıp gelen var. Ankara'dan kalkıp gelen var.
Aynen aynen. Ki dışarıda sağ olsunlar bir iki tanesi fotoğraf çekilmek istedi. Hep beraber çekildik. Hani zaten Xiaomi'yi bence Türkiye'ye resmi olarak getiren insanlar onlar zaten. Yıllardır o Xiaomi takip.
O çocuklar Xiaomi'yi Xiaomi yapan çocuklar.
Kesinlikle.
Bu ön sıraya ayırdıkları kodamanlar değil. Onu bir söyleyelim. Ön sırada oturacaksa Xiaomi Mi fanları oturacak. Biz de Xiaomi Mi fanları ön sırada oturduğu zaman Xiaomi'yi alkışlayacağız. Böyle bir şey yaptığı zaman. Umuyorum ki 2022 yılı bitmeden Xiaomi bu yaptığı, Xiaomi Türkiye bu yaptığı hatayı fark eder ve bir sonraki lansmanda Mi Fan'lere hak ettikleri lokasyonu, hak ettikleri kalabalığı 1, 2, 3, 4, 5 tane kodaman masası ayırıp bir tane Mi Fan masası ayıracaklarına 5 tane Mi Fan masası ayırmayı akıl ederler inşallah.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Fiyat için kimin emeği geçtiyse hepsine teşekkürler.
Evet, fiyatta konusunda çalışanlara gerçekten şey yaparız. Yani bir de işin güzel tarafı Xiaomi'nin ilk defa şu anda Türkiye açısından lokasyon ayırmadan ürün geliyor. Globale çıktığında birçok modeli işte Hindistan'ın olduğu bölgede Türkiye'de olurdu. Şu anda en kötü Mayıs'ın sonuna kadar Redmi Note 11, Redmi Note 11s, Redmi Note 11 Pro 4G versiyonu yani düz versiyonu, 5G versiyonu ve Pro Plus 5G versiyonu geliyor. 5 tane Redmi Note 11 piyasada olacak ve en pahalı fiyatı 10.000, en düşük fiyatı da 5.000 bandındaydı yanlış. 5100 olması lazım. Bu seviyede çok güzel fiyatlandırma yapmış.
Şunu da söyleyeyim, hiçbir cihazın Türkiye'de üretildiği bilgisi verilmedi. Yani Xiaomi'nin Türkiye'de bir...
Galiba sadece Redmi Note 11 Türkiye'de üretilecek.
Yok, lansmanda verilmedi.
Burada verilmedi.
Lansmanda bu bilgi söylenmedi. Arkadaşlar da soracaklar çünkü.
Ha, sadece Note 11.
Lansmanda söylenmedi. Piyasaya çıktığı zaman biz de kutuların üzerine bakıp Türkiye'de mi üretilmiş, Türkiye'de üretilmemiş bilgisini arkadaşlarımıza paylaşacağız zaten.
Evet.
Bu 5 cihazın inceleme, nasıl fotoğraf çekiyor, işte kullanıcı görüşü bilmem ne filan kıyaslama, kendi pazardaşlarıyla, pazardaki rakipleriyle kıyaslama videolarında filan görüşünceye kadar herkes kendine iyi baksın.
Eski nesille farkı. Aynen.
Xiaomi Mi fanlarının kalbimizdeki yeri ayrı. Onlara ayrıca selamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.